İsmim Agit Ömer Tekdemir. Altek Endüstriyel Yapı Market yaklaşık otuz yıldır faaliyet gösteren bir aile şirketi. Bu süreçte sürekli kendini geliştiren, özellikle iş sağlığı ve güvenliği ürünlerinde büyük oyuncu olmayı başarmış. Buna bağlı olarak kendi markası olan Safe Touch'ı kurup, bu marka adı altında yeni nesil medikal maske, cerrahi önlük, tek kullanımlık tulum, F F P iki, F F P üç maske üretimi yapıp, yine bu ürünlerin kumaşını üretip, başta Avrupa ülkeleri olmak üzere birçok ülkeye ihracat yapan bir firmayız. Şu an içerisinde bulunduğumuz merkez mağazamız başta olmak üzere Adana Kızılay, İstanbul, Ankara ve Mersin'de mağazalarımız bulunmakta. Yine satışını yaptığımız medikal ürünlerin kumaşını ürettiğimiz Adana Organize Sanayi Bölgesi'nde bir fabrikamız mevcut. I S O ve Avrupa standartlarında ürünler üretip müşterilerimize hizmet vermeye çalışıyoruz. Kendi markamız olan Safe Touch ile global pazarda başarılı bir üretici işletme olmayı hedefliyoruz. Kümelenme kapsamındaki hedefimiz Altek ailesi olarak Safe Touch markamız ile Avrupa'da iş hacmimizi büyütmek.